Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber efsane bir oyun oynayacağız. Yanımda görmüş olduğunuz gibi 3 tane gizemli kutu var arkadaşlar. Bunlardan hangi renge dönüşeceğimizi seçeceğiz. Bir gün boyunca arkadaşlar istediğimiz bir renkte günü yaşamaya çalışacağız. Şimdi Sakar'la Fakir uyandırmaya gideceğim. Bakalım onlar ne yapıyor. İnşallah uyanmışlardır. Böyle kapıyı açalım, kapatalım. Aha, ulan salonda uyumuşlar. Bir de bunlara oda yapıyoruz ya gerçekten. Şuna bak, bu ikinci rüyasını görüyor. Bu da kitap gibi uyuyakalmış, üstünü de örtmemişler. <laughs> Bakın şimdi nasıl uyandıracağım. <clears throat> Allah, yangın çıktı. Sakar, fakir, ev yanıyor. Kaçın, kaçın. Allah. Ana, uyanmadılar la. Ulan taş atsan uyanmayacaklar galiba. Neyse şöyle yapalım. Buna bir tane tokat vuralım. Bir tane de buna vuralım.
Deprem oluyor. Deprem oluyor. Çık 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 çık.
<laughs> İkisi de kaçtı arkadaşlar. Sakar, fakir. Günaydın.
Deprem oluyormuş. Ne oldu, ben öyle sarsıldım bir anda.
Uyuyakalmışsınız salonda.
Ne oldu?
Günaydın Sakar.
Ne günaydın ya, deprem oluyor mu?
Ne depremi ya, Allah korusun. Gelin bakayım buraya, gelin gelin. Bugün size efsane bir oyun hazırladım. Fakir çekil bakayım kenara. Önce anlatacağım.
Ya bu altından sandık, şunu ben alsam şöyle. Şöyle gitse.
Ya fakir koy hemen onu yerine bak. Oyun oynayacağız diyorum ya.
Ya ne oluyor ya?
Tamam. Koydum.
Tamam, şimdi sizden 1'den 3'e kadar bir sayı tutmanızı istiyorum.
Tamam.
Tamam.
Tamam, önce fakirden duymak istiyorum. Fakir hangisini tuttun?
3.
3. Tamam, 3. sandığı kucağına alıyorsun.
Bak.
Tamam, açmıyorsun, açmıyorsun.
Açayım ya.
Hayır. Sakar sen hangi sayıyı seçmiştin?
10.
Burada açsam görmezler.
10 mu?
He.
Ya Sakar 3 ile 1 arası dedim. Senin matematik hocanı var ya.
Ya abi ya, benim matematik hocam yok.
Tamam peki şöyle yapalım Sakar. Senin beyin yaşın kaç?
İyi.
1. Tamam, sen 1 numarayı al kucağına.
He tamam alıyorum.
<laughs> Başka türlü olmayacaktı. Ben de 2 numaralı alıyorum arkadaşlar.
Fakir lan, benim de altı kutu var.
Efendim.
Hadi gidelim, hadi gidelim, bankaya gidelim.
Değişelim mi?
Durun durun, içinde bir şey yok zaten. Buraya gelin ya. Şimdi yere koyun bakalım.
Ne yapacağız ki biz bunu?
Değişelim mi Sakar?
Bankaya gidip satar. Olur gel.
Yok yok, içinden bir şey çıkacak şimdi, oyun oynayacağız.
Gel hadi değişelim.
Şimdi 3 deyince açıyoruz. 1, 2, 3, açın bakalım.
Açtım.
Ay, kitap çıktı.
Aa, kitap çıktı. Şimdi ilk başta fakir okuyacak. Fakir ne yazıyor seninkinde?
Yeşil.
Yeşil. Tamam. Sakar sende ne yazıyor?
Mavi.
Mavi. Bende de nasıl yeşil yazıyor ya? Fakir bende yeşil yazıyor.
Kırmızı kırmızı. <laughs>
Tamam. Arkadaşlar şimdi fakire kırmızı çıktı. Bana yeşil çıktı. Sakar'a da mavi çıkmış. Bugün bu renkler dışında hiçbir şekilde farklı bir şey kullanamayacağız. Tek renk oyun oynuyoruz.
Tamam. Ama ben bir mavi ne bulacağım ki?
Gelin gelin, bakın burada da gizli gizli geçitler var arkadaşlar.
Elmas var.
Bakın tek renke özel. Yani fakirin seçtiği yer kırmızı, benim seçtiğim yer yeşil, Sakar'ınki de mavi olacak.
O zaman ben giriyorum bundan.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Şimdi biz buraya gireceğiz mi herkes kendi yerine?
Hayır, şöyle yapacağız şimdi. Kırmızı yer senin oluyor, yeşil benim oluyor, mavi de Sakar'ın oluyor. Ve bu renklerden en iyi item çıkan günün kazananı oluyor.
Tamam.
Abi mavi değil, mavi değil bak.
Dur dur dur. Lan Sakar nerede? Ya Sakar gel şuraya ya.
Mavi değil. Ama mavi dedim, mavi.
<laughs> Öyle değil Sakar. Önce buraya girmemiz gerekiyor.
He.
Ben giriyorum.
Allah baktı bunlar bana koşu koşu.
Allah, bu kim lan? İçeriden kadın çıktı. Allah.
Benim kadın geldi, benim kadın la bu öldürün lan.
Sakar'ın yerinden çıktı.
Abi senin kekolar çıktı. Abi şunlar da senin yerinden çıktı. Beni kovalıyor. Beni kovalıyor. Beni kovalıyor.
Nerede bakayım?
Beni
Allah.
La oğlum gel la buraya. <laughs> Öldüreceğim la seni.
<laughs>
Ne haber?
Kekolar fakiri kovalıyor. Sakar bırakalım dayak yesin ya biraz.
Ya bunlar senin bana ne?
<laughs> Gelin bakayım buraya, onun abisi benim.
Ben kaçar.
Hop seni öldürelim şöyle. Sen de gel bakayım, başıboş dolanma kekocuk seni. Tamamdır.
Aha Mahmutlar bana saldırıyor. Mahmutlar bana saldırıyor. Kaç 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 kaç.
Tamam, önce fakirinkine giriyoruz ama Sakar koş koş, önce buraya girmemiz lazım. Allah, kırmızı yere girelim bakalım. Kırmızı renk güzel bir renk mi görmüş olacağız. Mahmutlar var. Nasıl güzel. Maviden de çıkıyorlar. Allah, bunlar ne böyle?
Keşke silahları düşse de öldürseydim ya.
Allah dur dur, bende kılıç var Allah'tan. Gel bakayım buraya, bir tanesi daha öldü. Tamam sen de öldün. Hop bu kaldı geriye. Tamam hadi hadi kırmızıya girelim. Hadi bakayım arkadaşlar.
Hadi girelim.
Abi vur şunlara ya. Abi beni dövüyorlar.
Aha burada çeşme var.
Gel lan gel.
Hiçbir şey çıkmıyor.
Gel lan gel.
Abi.
Mahmutlar var. Sakar koş Sakar.
Beni dövüyorlar ya of.
Aşağı gel aşağı gel. Şu Mahmutları indirmemiz lazım.
Aha Mahmutlar.
Silahlı Mahmutlar.
Geber lan.
Silahları var ama mermileri yok galiba arkadaşlar. Fakir Mahmut bunlar.
Gel lan buraya, gel lan buraya.
<laughs>
Allah. Hıh. Abi kılıç sende var, vur ya.
Tamam vuruyorum Sakar, dur ya. Adam bana vuruyor zaten. Bu nasıl Mahmutsa ölmüyor. Sen bunu bana bırak.
Abi bunlar bilim adamı Mahmut'a benziyor.
Ulan fakir, kırmızı renk hiç iyi değilmiş ya.
Ne oldu?
<laughs> Fakir var ya çok şanssız.
Tamam şurada bir kapı var.
Hey bir dakika bir şey diyeceğim. Bir dakika bir dakika bir dakika.
Allah.
Bir dakika. Bir dakika bir şey diyeceğim. Şimdi buradan çıkan eşya kesin benim değil mi, almıyorsun?
Bir dakika.
Evet.
Evet doğru da bu çıkan kılıç ne böyle? Beyaz mı siyah mı belli değil.
Ver. Bana ver, bana ver, bana ver.
Aa ver, ver onu, benim o ama.
Sen bunu al, ben de bunu kullanacağım.
Hayır buradan çıktı o.
<laughs>
Bir dakika o buradan çıktı. Benim olmaz.
Ya fakir Allah.
Allah.
Bismillah, nereye düştük? Aa, labirent gibi bir yere geldik arkadaşlar, bakın.
Ana aşağı düştük lan.
Nereden gideceğiz? Tabii ki buradan gideceğiz.
Aa ben bir sandık buldum. Bir sandık buldum.
Ha, buradan devam edeceğiz.
Kitap var sandık.
Abi burada kırmızı renkler var. Bunları kıracağız mı?
Şifre var burada bir tane. Şifre var. Aha kitap çıktı.
Arkada bir sandık vardı.
Bu değil.
Gidin oraya, arkada bir sandık.
Arkada sandık mı var? Bakalım. Aha burada bir sandık var. Hiçbir şey yok.
Hadi eyvallah.
Fakir şifreyi çalmış.
<laughs>
Ya fakir söyle şu şifreyi ya.
Ölüyorum, yardım edin.
Fakir ağzını
35 66.
<laughs> Yardım istiyor.
yüzünü kırarım.
35 66. 35 66 koş.
35 66 girelim. <laughs>
Yardım edin.
<laughs>
Dayak yiyorum, dayak.
Neyse dayak yemeye devam et. Ben buradaki şifrelere bakacağım.
Gel lan buraya, gel lan buraya.
Bunda hiçbir şey yok. Buna bakalım.
Yardım edin, yardım edin. Aa ben kitap buldum. Ha, şimdi yardım etme bakayım nasıl oluyor.
Lan yardım edin.
<laughs> Gene fakir bulmuş.
Kitap bende. <laughs>
Tamam dur, öldürüyorum öldürüyorum. Gel bakayım buraya. Mahmut musun nesin? Sakar yardıma geldim.
Beni öldürüyorlar.
Tamam bu da gitti. Hadi bakayım.
Hadi eyvallah.
Bir tane kaldı. Fakir gene dayak yiyeceksin.
Şifre ne?
Ay, söyle şu şifreyi işte.
Kimse yok ki burada, buton var. Butona bas.
Aha pantolon çıktı, giyelim. Tamam Sakar yürü, biz de kendimizinkine gidelim. Fakir de burada kalsın.
Tamam tamam gel gel. Gel gel.
Tamam.
E bu ne? Hiçbir şey çıkmadı.
Aha.
<laughs> Kırmızıdan hiçbir şey çıkmadı.
Sırada abi işte. Abi işte. Abi işte. Yeşile giriyoruz.
Oo.
Hadi bakayım sıra yeşilde, yeşile girelim.
Hiçbir şey çıkmadı.
Aa kekolar buradaymış.
Sıra sende. Aha vur vur vur. Aha bunlar ölüyor lan hemen.
Tek yiyor kekolar. Tek yiyor tek yiyor.
<laughs>
Tamam hop burayı da geçtik. Şöyle şunları açalım. Ayakkabı çıktı. Bunu kıralım. Kapı var bir tane. Allah silahlar var burada bir sürü. Oha şuna bakın, bütün silahlar benim arkadaşlar.
Sen kır da ben alayım bir tane.
Yürü git fakir, silahlar benim bir kere.
Of, aldım.
Abi.
Ulan fakir.
Ne yapıyorsunuz ya?
Onu da alacağım.
Bana da kılıç verin. Ben de istiyorum kılıç. Ben de.
Ya Sakar kırsana şunları, silah çıkıyor. Fakir.
Ama fakir alıyor. Fakir alıyor.
Ben fakiri öldürme kararı aldım arkadaşlar.
Tamam.
Aha öldü. <laughs> Arkadaşlar yakıcı silah çıkmış, bir de tabanca çıkmış. Al Sakar. Sen bunu kullan. Attım attım, al bunu kullan.
Ağzını kıracağım.
Buradan nasıl geçeceğiz? Zıplayacağız Allah.
Ah.
Allah. Şuradan. Aha burada bir şey var. Şu ne?
Geçin buradan.
Dur bakayım bir. Burada bir şey yok.
Ya kır bunları ya. Ay
Çeşmeleri deneyelim.
Buradan geçin işte ya.
Aha kitap düştü içinden. Tamam, bunu da öğrenmiş olduk.
Şifre ne? Şifre ne? Bir dakika, neyi öğrendin? Şifre ne?
55 47. Tamamdır arkadaşlar.
55 47 Allah.
Allah. Buradan aşağı ineceğiz galiba.
Ben aşağı düştüm ya.
Çık o. Dıkşı. Çık o dıkşı.
Aha kekolar var, kekolar var. Yakın şunları.
Geberin lan.
Geberin bakalım kekolar.
Bana vuruyorsun abi ya.
Allah, yanın yanın yanın.
Ben vurdum ben.
<gasps> Kekolara bak. Ulan beni bile öldürmeyi başardılar. Şuna bakın. Neyse arkadaşlar şuradan devam edeceğiz. Burada bir şifre bulmamız gerekiyor gibi de burada bir açık var. Kapı açık kalmış.
Ana ben buradan geçerim.
Hani? Aha harbiden ben de geçerim buradan.
<laughs> Yandım ama olsun.
Ana.
Aha.
Olsun.
Abi hiçbir şey çıkmadı. Hiçbir şey çıkmadı.
Hayır, silah çıktı arkadaşlar bakın. Fakirinkinden hiçbir şey çıkmadı.
Abi hayır ya,
<laughs>
Gel gel.
benim eşyalarımı siz aldınız ya.
Yo, öyle bir şey yok. Sırada mavi renk var arkadaşlar. Bu arada siz olsanız hangi rengi seçerdiniz?
Benim.
Yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Şimdi de sırada mavi var. Girelim bakalım.
Sakar normal kapı bu zaten. Niye şifrelere bak.
Bunlardan artık bir şey çıkmıyor mu?
Evet gelin gelin.
Bu ne ya?
Oy. Burada bayağı silah var.
Hemen bir silah kırayım.
Silah var ama ya.
10 çarpı 10 diyor. 10 çarpı 10 100 yapar. Aa, buradan devam edeceğiz.
Ya şunu öldürsenize. Şunu öldürün.
Abi şöyle silah alacağım.
Allah. Onlar orada kaldı enayiler. <laughs>
Ya beni dövüyor bu kızlar.
Geliyor.
Buradaki kızlar ne böyle? Ulan Sakar, rüyanda kız görüyorsun galiba.
He, hep kız geliyor.
Hop, bunları yaktık arkadaşlar.
<laughs>
Çok güzel.
Aa bu ne, bitti bu da. He.
Bu ne la?
Ana bu ne ya? Abi kendinize
En uzun
Maviden hiçbir şey çıkmadı.
yer bulun. Mavi bulun.
En uzun benimkiydi.
Mavinin üstünde durmayın, kesin ölür. Ben mavinin üstünde durdum valla.
Beyzbol sopası çıktı. Fakire bir tane vurayım bakayım bacağına.
Hayır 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 hayır. Sakın sakın sakın.
<laughs>
Kör oldum.
Tamam durun şimdi. Sakar dur, ateş etme ya. Ne yapıyorsun?
Abi onunla bir ben sana vurayım mı? Bir versene bak ne oluyor.
Şimdi önce şu zırhları bir çıkaralım. Arkadaşlar ben yeşil renk olduğum için yeşil renkte duracağım.
Dur dur.
Fakir kırmızıda, Sakar da mavide duracak. Herkes koşsun bulsun hemen bir renk. Vallahi ben yeşili buldum.
Ben de buldum.
<laughs> Tamam. Şimdi 10 saniye içinde eve koşacağız ve kendi renginize ait bir yemek bulacaksınız, tamam mı?
Tamam.
Yemek mi?
Evet, dolabı açacağız, ne çıkarsa.
Ya ne alaka abi ya?
Ha benimki çok basit ki.
3, 2, 1 koş. Aha koşuyor.
Ev nerede?
Allah. Benim rengim neydi? Yeşil. Tamam, ben yeşil renkte bir yemek bulacağım arkadaşlar. Şöyle bakalım, gülü yiyemem. Gül kırmızı. Gül yenmez. Aha buzdolabı, buzdolabı.
Buzdolabı nerede? Buzdolabı nerede?
Aa ben buldum elma. Elma ben buldum.
Yeşil. Aa yeşil. Karpuzun dışı yeşil. Karpuzun dışı yeşil.
Hayır.
<laughs>
Sayılmaz o, sayılmaz o. Hayır hayır ya.
Buldum buldum. Balık balık.
Adam.
Bizimki sayılır, seninki sayılmaz.
Hayır ya, karpuzun dışı yeşil bir kere.
Aa bilmiyorum Sakar. Oylamayı açalım. Bence kaybettin.
Ben yine kaybettim abi sen.
Oy çokluğuyla kaybettin.
Hayır.
Oy çoklu, oy çoklu.
Neyse arkadaşlar, 10 saniyelik süre tekrar başlıyor. 10 saniye içinde bir rengi tutmanız lazım. Ben yeşili tutacağım.
Tamam hadi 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 hadi.
Aha buldum.
Kırmızıyı tuttum.
Dur mavi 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 tuttum tuttum.
Sakar mı? Aga be, herkes tuttu. Siz var ya iyi oynuyorsunuz bu oyunu ha.
<laughs>
Peki fakire bir sorun var. Fakir, kırmızıyla sarı rengi karıştırırsak hangi rengi elde ederiz?
Heh. Turuncu.
Turuncu, aferin fakir. Sırada Sakar var. Sakar, beyazla siyah karıştırdığımızda hangi rengi elde ederiz?
Ne? Bir daha söyle.
Beyaz ile siyah.
Bilmiyorum ki.
<laughs> Bilmiyor.
Siyah.
Şimdi de siz bana sorun.
Tamam soruyorum.
Yok gri. Bir dakika ben sorayım. Yeşille moru karıştırırsam ne olur?
Yeşille moru mu? Yeşille moru karıştırırsam mavi. Mavi olur.
Yalan.
Bakayım.
Yalan.
Mavi mi olur? Bence olmaz.
Yok yalan yalan.
Arkadaşlar yorumlar kısmına yazın. Bu arada siyahla beyazı karıştırırsanız da gri olur. Siz de arkadaşlar bu şekilde yorumlara soru şeklinde yazabilirsiniz. Birkaçınıza cevap vereceğim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yarın görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.
Abone ol, like atın, abone ol. Bak balık döverim bak, yoksa
Bay bay.
Allah.
balıkla döverim ikinizi de.
Ulan gel bakayım buraya.
Balıkla döverim.
Sopayı vuracağım bu sefer kulağına. Gel buraya.
Abi onunla bir kere vurayım mı sana? Bak ne oluyor.
Gel gel, ben sana vurayım. Gel buraya gel.
Ama hayır tamam bir kere vurayım sana onunla ya.
Vur bakayım.
Heh, bak tam gözünün ortasına düşün.
Allah, kör oldum. Allah.
<laughs>
Arkadaşlar kör oldum, yardım edin. Allah.
Bir daha vuracağım. Koş koş kovala sopayı.
Gelin lan buraya. Gel bakayım. Gel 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 gel.
Geri bas geri bas geri bas.
<laughs>
Hop ben kaçtım.
Görüşürüz arkadaşlar. Ekrandaki videolara tıklayıp izleyebilirsiniz diğer videoları.
Bay bay.